Herkese selam. Bugün fırında elma dilimi patatesler yapacağım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Fırında dedim ama önden tencerede biraz haşlayacağım. Böylelikle daha yumuşak ve lezzetli oluyor. Size de tavsiye ederim. Hemen işe koyulalım. Hızlıca işe koyuluyorum. Önce patatesleri elma dilimi şeklinde doğrayacağım. Ortadan ikiye kestikten sonra patateslerinizin boyutuna göre her bir parçayı üç ya da dört dilime ayırabilirsiniz. Ben bu şekilde üç dilim yaptım bunu. Hatta belki dört bile çıkabilirmiş ama neyse. Bu şekilde dilimler oluşturacağım. dört tane patatesim var. dördünü de aynı şekilde doğruyorum. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Sonra da şu şekilde bıçağıma eğim vererek elma dilimi şeklinde dilimliyorum. Bu tarif için hem daha az yağa ihtiyaç duyuyorsunuz hem de daha kolay ve pratik oluyor pişirmesi de. Bir de sanki yağda kızartmaya göre çok daha sağlıklı. O açıdan da iyi bir tarif bence. Şu doğradıklarımı tencereye alıyorum direkt. Tamamdır. Bütün patatesleri aldım. Şimdi bir sonraki adıma geçiyorum. Üzerine geçecek kadar çeşme suyu ekleyeceğim. Hatta çok doldurmanıza da gerek yok. Şöyle patateslerin hepsi suya değiyor. Bu kadar yeterli. Suyunu ekledikten sonra ocağın altını açacağım. Önce kaynayana kadar bekliyorum. Bu aşamada şunu da belirteyim. Ocakta işimiz çok kısa. O yüzden bu aşamaya geçtiğinizde siz de fırınınızı çalıştırın. Fırın iki yüz derece alt üst ayarda olacak. Ocakta işimiz bitene kadar da fırın ısınmış oluyor. Böylece vakit kaybetmemiş oluyorsunuz. Ben şimdi fırını da çalıştırıyorum. Bir şey unuttum ama geç değil. Ee, bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Böylece patatesler tuzu içine güzelce çekiyor, daha güzel oluyor. Suyu kaynamaya başladığında süre tutacağım. Sadece beş dakika haşlanacak. Bu süreyi lütfen geçirmeyin. Çünkü patatesleri alırken dağılabilir. Hatta patatesleriniz çok daha küçükse ve dilimleriniz ince ise bu süreyi biraz kısaltabilirsiniz. Benim dilimlediğim kalınlıkta beş dakika yeterli. Evet, patatesler beş dakika boyunca haşlandı. Şimdi fırın tepsisini alıyorum. İçerisine de böyle bir pişirme kağıdı yerleştirdim. Bunu yanına alacağım. Ocağı da kapatıyorum hemen. Patatesleri böyle bir tel süzgeçle alıp tepsiye koyuyorum. Bu patatesleri biraz renklendireceğiz. Tuz serpeceğim önce. Biraz kırmızı toz biber. Patatese gerçekten çok yakışıyor. Acı olanını ben daha çok seviyorum. Ama tercihe kalmış. Eğer siz acı tüketemiyorsanız normal tatlı kırmızı toz biber de kullanabilirsiniz. Biraz da kekik ekliyorum.
Son olarak iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdireceğim üzerine. Şimdi karıştırmam gerekiyor. Ben kendimce böyle bir yöntem buldum. Elinizi de kirletmiyorsunuz. Başka bir kabı daha. Ama burada biraz kirletmemiz gerekiyor galiba. Çünkü şöyle sıra sıra dizmem lazım. Hepsi bu kadar. Şunu bir şöyle de düzelteyim. Şimdi iki yüz derece önceden ısıtılmış fırına göndereceğim. Kızarana kadar pişireceğim. Piştiği zaman görüşürüz. Patatesleri fırından aldım. Bu şekilde güzelce kızardılar. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Pratik bir şekilde de hazırladık gördüğünüz gibi. Denemek isterseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman da yorumlarınızı benden esirgemeyin. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.